Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere bir buçuk yıldır düşüremediğim ve ağrısını yaşadığım böbrek taşından nasıl doğal yöntemlerle kurtulduğumu anlatan bir video hazırladım. Etrafı iltihaplandığı için bir buçuk yıldır ağrı yapan böbrek taşımı ilaç kullanarak ne yazık ki düşüremedim. Araştırmalarım sonucunda ise bu dört doğal yöntemle karşılaştım ve bu yöntemleri sizlerle paylaşmak istedim. Buyurun izleyelim. İlk doğal yöntem için taze mısır kullanacağız. Tam mevsimi olacak. Mısırın etrafındaki mısırı saran yeşil yapraklarını kaldırıyoruz. Ve mısırın hemen üzerindeki şu tazecik püskülleri topluyoruz, ayıklıyoruz. Evet, bunlar bizim için çok değerli. Cezvemin içine iki yüz mililitre bardak ölçüsü ile bir su bardağı suyumu alıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Evet, cezvemin içinde su var. Suyumun içine ise mısır püsküllerimi, bir tutam mısır püskülünü içine ekliyorum. Sadece bir taşım kaynayacak şekilde çayımı hazırlıyorum. Evet, içine daldıralım püsküllerimizi. Sadece bir taşım kaynayacak. Yaklaşık olarak bir ay süresince sabah akşam bir bardak bunu içtiğimi söyleyebilirim. Daha sonra ise püsküllerini süzerek içebiliriz. Kokusu nasıl derseniz mısır kabuğu gibi kokuyor. Tadını sorarsanız içilmeyecek kadar kötü değil. Artık ikinci yöntemimize geçebiliriz. Bunun için bir bağ maydanozun sadece sapını kullandım. Saplarını ayıkladım. Tenceremin içine aldım. Üzerine ise bir buçuk litre suyunu ekledim. Kaynatmadan önce ise içine bir dilim de limon attım. Maydanoz sapı çayını sıcak tüketmemiz gerekiyor. Sadece ama sadece on beş gün kullanabiliriz. on beş günden fazlası ise tansiyon ile ilgili problemler yaratacaktır. Günde en fazla bir su bardağı tüketebiliriz. Ben sabah akşam birer çay bardağı içtim ve her çay bardağına bir tatlı kaşığı limon ekleyerek içtim. Hem böbrek taşlarınızın düşmesine hem de zayıflamanıza neden olacak bir çay. Üçüncü yöntemimizde ise ev yoğurduna ihtiyacımız var. Mayaladığımız yoğurdu kullanmaya başladığımız zaman hemen üzerinde birkaç dakika içinde şu şekilde suyu birikiyor. Bu su bizim için çok değerli. Bu suyu da her gün yarım çay bardağı olacak şekilde kullandığımı söylemek isterim.
Son yöntem olarak da arkadaşlar pekmez kullandım. Ne pekmezi? Andız pekmezi kullandım. Andız pekmezi nedir diye sorarsanız çam kozalağı pekmezi. Yine böbrek taşının düşmesinde faydası var. Her gün bir yemek kaşığı olacak şekilde andız pekmezini tüketiyorum. Yaz kış her gün bir kaşık bu pekmezden içmenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde hastalanmıyorsunuz. Afiyet olsun, şifa olsun.